Sevgili Yay yükselen vay burcu, Yay olan sevgili takipçilerim. Videonun başını mutlaka dinleyin. Bu şans sizin olabilir. Küçük adımlar büyük değişimler başlatır. Günlük hayatınızla ilgili bazı değişmesi gereken ipuçları. Rutin sağlık kontrollerimiz, rutin alanlarımızla ilgili yeni bir iş, yeni bir düzen, yeni başlangıçlar sizin hayatınıza var ederken evcil hayvanlarınızla ilgili ya da evcil hayvan almak isteyebilirken de evinizdeki hayvanınızın, evcil hayvanınızın bakım dönemi olur. İhmal etmeyin. Özellikle de kurumsal alanda olanlar için yöneticiniz değişiyor kurtulduğunuz o devamlı kontrol mekanizması kişiden. Yeni gelecek kişi olumluyken siz yardımcı konuma ve farklı bölümde ya da bulunduğunuz şirketin farklı alanını da istediğiniz kişiden gelen destekle yer değişme. Stabil bir noktadaysanız kendinizle ilgili uyumsuz gördüğünüz noktada da farklı bir kapı ile ilgili değerlendireceğiniz fırsatlar var. Çünkü 7. evinizde harika bir jüpiter var ve bu jüpiter sizin hayatınız yani zaten mecburen 7. evinize denk geliyor. Biz her işin başarısında, her işin noktasında genişleyen tüm hayatımız ve hedeflerimize erişeceği